koparılarak sürgün edilmesi 20. yüzyılın en büyük acılarından biri. Türk milletinin yüreğinde bir yara. 77. yıl dönümünde sürgünde hayatını kaybeden Ahıskalı kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Bu acıyı bakın şair nasıl ifade etmiş. Harap oldu Ahıska'nın köyleri, dev yurduna döndü güzel evleri. Sadık kişileri, koçak erleri, kırıldı insanları, dilleri hani. Ne yazık ki sürgün çilesi bununla da kalmadı. Göçtükleri yerlerde çatışmalardan etkilenen Ahıskalı kardeşlerimiz bazen tekrar yer değiştirmek zorunda kaldı. Gürcistan'dan Ukrayna'ya, Orta Asya'dan ABD'ye farklı bölgelerde yaklaşık 600 bin Ahıskalı soydaşımız, kardeşimiz var. Ama Türkiye hepsinin vatanı ve Türkiye her zaman Ahıskalı Türklerin yanındadır. Komşumuz Gürcistan nezdinde birlikte yaptığımız girişimler sonucunda bugün 1700 civarında Ahıskalı kardeşimiz ana vatanına döndü. Başta bugün başkan yardımcımız da orada, Yurtdışı Türkler Başkanlığı ve TİKA gibi kurumlarımızla birlikte yine DATÜB'le beraber Gürcistan'a dönüş yapan kardeşlerimize her türlü desteği veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Biraz önce kıymetli başkanımız Ziyaettin Bey'in de söylediği gibi Türkiye'de yaşayan yaklaşık 100 bin kişiye vatandaşlık ve uzun dönem ikamet izni verildi. Özellikle Ukrayna'daki çatışmalardan sonra bu çatışmalardan etkilenen Türkiye'ye yerleşen kardeşlerimizin ikamet, çalışma izni, vatandaşlık gibi beklentilerini hep birlikte çözüme kavuşturuyoruz. Yine 3000'e yakın Ahıskalı soydaşımız Türklerin Anadolu'daki ilk yurtlarından olan Ziyaettin Bey'in de söylediği gibi Bitlis, Ahlat'a ve Erzincan Üzümlü'ye yerleştirildi. İstihdam dahil tüm ihtiyaçlarını karşılamak için devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte çalışıyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanımızın bu yöndeki talimatı son derece nettir. Ahıska Türklerini ne yurt dışında yalnız bırakırız ne de Türkiye'de yalnız bırakırız. Kazakistan ve Kırgızistan ve Özbekistan'da yaşayan Ahıskalı kardeşlerimize özellikle salgınla mücadelede tıbbi yardım ulaştırdık, malzemeler ulaştırdık. Arkadaşlarımızın hazırladığı paketleri burada yine DATÜB aracılığıyla kardeşlerimize ulaştırdık. Değerli kardeşlerim, Ahıska Türklerin bulundukları ülkelerde örgütlenmeleri, kimliklerini, dinlerini, dillerini, kültürlerini korumaları çok önemli. Biraz önce Ziyaettin Bey kendisi de eğitime çok önem veriyor.
Eğitimin önemini anlattı. Ve Türkiye burslarıyla okuyan kardeşlerimizin de özellikle Gürcistan temsilcisi olan kardeşimiz dahil tüm kardeşlerimize biz gurur duyuyoruz. Onların başarılarını eğitim içinde elimizden geleni yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde biraz önce de söyledim. Şimdi bir kere daha vurgulamak isterim. Ne mutlu ki Ahıskalı kardeşlerimiz tüm zorluklara, bu göçlere rağmen, yer değişmelerine rağmen tekrar bunu gururla her yerde söylüyorum, korudular. Türklüğünü hiçbir zaman unutmadılar. Özellikle din eğitimi ve camiler, mescitler olmak üzere gerekli çalışmaları DATÜB yürütüyor. Vermeye önemli husus. Özellikle dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan Ahıskalı Türklerimizin, bu diğer soydaşlarımız için de geçerli, birlik ve beraberlik hayatta farklı görüşlerimiz olabilir, farklı hayatlarımız olabilir. Ama söz konusu Ahıska Türkleri ise ve Ahıska Türklerin hakları ise o birliğimizi, beraberliğimizi sadece ve bu doğrultuda DATÜB'ün çalışmalarını biz takdir ediyoruz. Ve DATÜB'ün çalışmalarını destekliyoruz. Bundan sonra da güçlü bir şekilde DATÜB'ün bu çalışmalarını destekleyeceğiz. Arkadaşlarımız var, yönetimde olan arkadaşlarımız var. Onlar da konuşacaklar. Ve Ahıska Türklerine desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Uslu abim de orada. Kendisine de eski Çorum milletvekilimiz. Çok teşekkür ediyoruz. Kardeşlerimiz de var. Onlarla da sürekli bir araya geliyoruz. O nedenle şimdi farklı konuşmacılar da olacak. Ben fazla sizin vaktinizi almak istemiyorum. Benim de bir toplantıya katılmam gerekiyor. Bugün aslında fizik 4. Genel Kurul'da sizlerle beraber olup sizlerle beraber kucaklaşmak isterdim. Ama maalesef katılamadım. Bu yöntemle sizlere hitap etmek istedim. Beni aranıza kabul ettiğiniz için bugün çok çok teşekkür. Bizleri duygulandırdı. Bize Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmenize hiç gerek yok. Bize olan sevginizi biliyoruz ama siz de bizim size olan sevgimizi çok iyi biliyorsunuz. Ve bu tarif edilmez bir sevgi. Başta da söylediğim başkanımızın.